Bayağı.
Aa, Asya ne güzel olmuş ya. Ama şunu, bunları sen mi taktın? Bir çek bakalım. Şöyle, aa şu kulağım birazcık kepçe olmuş. <laughs> Tokadan dolayı.
Hadi.
Bakalım Asya bugün ne almış?
Bak şöyle.
Evet, şimdi böyle bir Barbie bebek almış.
Evet. Arkasında ne yazıyor bakalım. Ne yazıyor? Bak.
Bakayım arkasına. Ee, saç stili, stil yaratmaya hazır mısınız?
Evet.
Aç, aç bakalım Asya.
Nereden açayım?
Şuradan açalım, dur dur. Bir dakika. Şuradan aç bakalım.
Tamam. Aa, yapıştırıcı var burada.
Evet, açtık. Bir bakalım nasılmış Asya.
Bir bakalım.
Bunu çıkarmamız gerekiyor ama.
Slime. Evet, çıkarmamız gerekiyor. Bak arkasında şey var çünkü.
Tamam, onları çıkarsan. Dur ben de yardım edeyim. Bunu kesmek lazım.
Ben tutayım sana.
Makas getir, keselim. Evet, açtık. Asya bakabilir miyim bir bebeğime?
Evet. Bak şöyle.
Şöyle, çok güzelmiş ya. Aa, kolyesi de var.
Evet. Şöyle.
Ama şunu kesmemiz gerekiyor. Dur bekle.
Aa.
Bunu keselim.
Tamam.
Bunu kesebilir misin alttan?
Tamam.
Kes kopar onu.
Tamam.
Evet. Bir bebeğin saçına bakabilir miyim? Vay. Yumuşacık ya. Çok güzel.
Evet. Şimdi.
Bu bizim makyaj bebeğimiz.
Evet.
Şöyle tarak çıktı. Tarağı da güzelmiş aslında. Tara bakalım saçlarını.
Tamam. Bir tane daha tarak var, gördün mü?
O da küçük, evet. Şöyle parfümü var.
Şöyle
Buraya diziyorum ben Asya.
Tamam. Şimdi.
Saç kurutma makinesi. Aa, farı da varmış.
Evet, farı da var.
Evet, bu, da, bu neymiş? Krem herhalde.
Aa, baksana ruj.
Şöyle.
Ruj gördün mü ruj?
Evet, ruj, tarak. Bu da aynası.
Bu da oje.
Ee, oje. Ama elleri yok bunun. Ojeyi diğer bebeğimize yaparız. Tara bakalım saçını.
Tarayalım. Şöyle çok güzel süper. Hı. Sen tut istersen ben tarayayım.
Tamam, tutuyorum. Tara bakalım.
Şunu ör.
Saçı yumuşacıkmış ya. Çok güzel. Beğendim ben.
Ben de beğendim. Şöyle tarayalım.
Tamam, saçını ör bakalım, örebilecek misin?
Aa,
Aa çıktı. Dur. Ruj sür bebeğine, ruj.
Tamam.
Dudağına ruj sür.
Aa, çok güzel sürmüştü.
Biraz far sür gözlerine.
Sağ. Burada da var. Fark mı? Far.
O parfüm.
Evet, parfüm.
Kremi de var. Bak orada pembe var ya, pembe.
Pembe mi?
Evet, aç içini.
Hı. Açıyorum.
Sür bakalım kremi. Yüzüne sür.
Tamam.
Tamam. Far, far sür.
Tamam, far süreceğim, bekle. Şunu kafasına. Far nerede? Far mı?
Bak orada renkli.
Tamam.
Diğeri.
Şu mu?
Şu.
Nerede? Far.
Biz sonraki videoda gerçek makyaj yaparız bebeğimize, olur mu?
Gerçekten
Ne kaldı? Aa evet. Güzelmiş Asya.
Evet, kapanıyor.
Bence çok güzel. Geri açılıyor, kapanıyor aynen. Şu tokayı tak bakalım kafasına.
Bakın nasıl?
Şu tarak var ya, tarak. O toka olarak kullanabilirsin onu. Kafasına tak. Saçına.
Taktım.
Tamam, güzel oldu bence. Bakabilir miyim? Bak buraları örmüşler Asya. Toplamışlar şu kısımları. Bu bebeğimizi e, saçını yıkarız bir sonraki videomuzda.
Sonra pembe renk yaparız.
Evet. Makyajını da gerçek makyaj yaparız.
Evet. Yaptım bayağı.
Aa Asya ne güzel olmuş ya. Ama şunu, bunları sen mi taktın? Bir çek bakalım. Şöyle. Aa şu kulağım birazcık kepçe olmuş. <laughs> Tokadan dolayı.
Hadi.
Bakalım Asya bugün ne almış?
Bak şöyle.
Evet, şimdi böyle bir Barbie bebek almış.
Evet. Arkasında ne yazıyor Bakalım ne yazıyor?
Bakayım arkasına. Ee, saç stili, stil yaratmaya hazır mısınız?
Evet.
Aç, aç bakalım Asya.
Nereden açacağım?
Şuradan açalım. Dur dur. Bir dakika. Şuradan. Aç bakalım.
Aa, yapıştırıcı var burada.
Evet açtık. Bir bakalım nasılmış Asya.
Bir bakalım.
Bunu çıkarmamız gerekiyor ama.
Slime. Evet, çıkarmamız gerekiyor. Bak arkasında şey var çünkü.
Tamam, onları çıkarsan. Dur ben de yardım edeyim. Bunu kesmek lazım.
Yapabilirsiniz.
Makas getir keselim. Evet açtık. Asya bakabilir miyim bir bebeğime?
Şöyle.
Şöyle çok güzelmiş ya. Aa, kolyesi de var.
Evet. Evet.
Ama şunu kesmemiz gerekiyor. Dur bekle.
Aa.
Bunu keselim.
Tamam.
Bunu kesebilir misin alttan?
Tamam.
Kes kopar onu.
Tamam.
Evet. Bir bebeğin saçına bakabilir miyim? Vay. Yumuşacık ya. Çok güzel.
Evet. Şimdi
Bu bizim makyaj bebeğimiz.
evet.
Şöyle tarak çıktı. Tarağı da güzelmiş aslında. Tara bakalım saçlarını.
Tamam. Bir tane daha tarak var, gördün mü?
O da küçük evet. Şöyle parfümü var.
Şöyle
Buraya diziyorum ben Asya.
tamam. Şimdi.
Saç kurutma makinesi. Aa, farı da varmış.
Evet, farı da var.
Evet, bu, da, bu neymiş? Krem herhalde.
Aa, baksana ruj.
Şöyle.
Ruj gördün mü ruj?
Evet, ruj, tarak. Bu da aynası.
Bu da oje, evet.
Ee, oje. Ama elleri yok bunun. Ojeyi diğer bebeğimize yaparız. Tara bakalım saçını.
Bakalım. Çok güzel. Saç. Sen tut istersen ben tutayım.
Tamam, tutuyorum. Tara bakalım.
Bunu oy.
Saçı yumuşacıkmış ya. Çok güzel. Beğendim ben.
Evet.
Tamam, saçını ör bakalım, örebilecek misin? Aa, çıktı. Dur. Ruj sür bebeğine, ruj. Dudağına ruj sür.
Aa,
Biraz far sür gözlerine.
Ha.
Burada da var. Bakma.
O parfüm.
Evet, parfüm.
Kremi de var. Bak orada pembe var ya, pembe.
Ben de mi?
Evet, aç içini.
Açıyorum.
Sür bakalım kremi. Yüzüne sür.
Tamam. Tamam.
Tamam. Far, far sür.
Tamam, far sürdüm bekle. Şunu kapatayım. Far nerede? Far mı?
Bak orada renkli. Diğeri.
Şu mu?
Şu.
Hı hı.
Bir sonraki videoda gerçek makyaj yaparız bebeğimize, olur mu? Ne kaldı? Aa evet. Güzelmiş Asya.
Evet, kapanıyor.
Bence çok güzel. Geri açılıyor, kapanıyor aynen. Şu tokayı tak bakalım kafasına.
Kapanıyor.
Şu tarak var ya, tarak. O toka olarak kullanabilirsin onu. Kafasına tak. Saçına.
Taktım.
Tamam, güzel oldu bence. Bakabilir miyim? Bak buraları örmüşler Asya. Toplamışlar şu kısımları. Bu bebeğimizi e, saçını yıkarız bir sonraki videomuzda.
Saçını pembe renk yaparız.
Evet. Makyajını da gerçek makyaj yaparız.
Evet. Anne ben şimdi sihir yapıyorum, tamam mı? Şimdi
Ne sihiri ya?
köpeği şimdi kahverengi siyah dönüştüreceğim.
Aa arkadaşlar Asya sihir yapacak. Yapsın bakalım. Hangi köpeği?
Tamam. Bu köpeğe dönüştüreceğim şimdi.
Aa, bu köpeği dönüştürecekmiş. Neye dönüştüreceksin?
Şunu kahverengiye dönüştüreceğim.
Kahverengi. Tamam. Hadi yap bakalım nasıl yapıyorsun.
Tamam. Fokus, fokus. Köpek kahverengiye dönüşecek.
Aa!
Küçük köpeğe dönüştü.
Evet. Arkadaşlar küçük köpeğe dönüştü Ya nasıl yaptın onu Asya?
Böyle böyle oldu işte.
Bir daha yapar mısın?
Tamam.
Bu sefer e, pembe köpeğe dönüşsün. Olur mu? Küçük yavru pembe köpeğe dönüşsün.
Tamam.
Tamam, yap bakalım. Nasıl yapacaksın?
Tamam. Şimdi yapacağım. Fokus fokus. Köpek yavru kediye.
Yavru köpeğe dönüşsün değil mi?
Evet. Şimdi köpeği yavru pembe köpeğe dönüştüreceğim. Fokus fokus. Dönüş.
Aa, küçük pembe köpek. Arkadaşlar bakar mısınız? Asya'cığım nasıl yapıyorsun sen bunları ya?
Evet, bak öyle.
Başka neler yapıyorsun?
Başka bir şey yok ya.
Şu karavanı küçük karavana dönüştürebilir misin?
Tamam. Şimdi küçük kapağı.
Gel bakalım minik. Diğer köpeklerimiz nereye gitti ya? Kaybetti Asya köpeklerimizi. Şimdi bunu küçük bir karavana dönüştür, tamam mı?
Tamam. Şimdi şöyle alayım.
Evet, dönüştür bakalım.
Fokus fokus. Küçük karavan küçüğe dönüşecek. Al bakalım küçük karavan.
Aa, küçücük oldu karavan. Bakar mısınız? Diğer karavan nerede Asya? Karavanımız küçücük oldu. Aa, Asya çok güzel sihirler yapıyorsun sen.
Çok güzel yapıyorum işte.
Evet, başka ne yapabilirsin?
Ee, şimdi kum da oynayabiliriz.
Kum mu?
Evet.
Onu nasıl yapacaksın? O zaman ben ee, üç tane köpeği geri istiyorum.
Tamam. İslam köpek.
Evet, üç tane köpeği geri istiyorum. Onları geri getirebilir misin?
Tamam.
Tamam, hadi getir bakalım şuraya.
Tamam. Fokus fokus. Üç tane köpek geri
Aa, geldi. <laughs>
geldi. Yavru köpeğim.
Evet.
Kocaman bir de küçük.
Çok güzel Asya. Ben de yapmak istiyorum.
Tamam, sana da öğreteyim.
Tamam, öğret bakalım. Nasıl yapıyoruz? Ne yapsak? Söyle bakalım.
Kum oynayabiliriz.
Hadi ben de yapmak istiyorum. Ver bakalım. Şimdi ben bu köpekleri yok edeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Başlıyorum şimdi. Okus pokus köpekler yok olsun. Aa, yok oldu Asya. Nereye gitti bu köpekler? <laughs> Evet ya. Demek ki bu sihirli Asya.
Evet, demek ki sihirli.
Evet, istediğimiz her şeyi yapabiliyor.
Evet, küçük köpekle yapabiliriz, trambolin, kaydırağı, hepsini yapabiliriz işte.
Evet. O zaman ben buraya ne istiyorum biliyor musun? Ee, çubuk kraker istiyorum.
Tamam.
Okus pokus, bir tane çubuk kraker istiyorum. Aa, geldi Asya. <laughs> Getir onu çabuk bana. Yiyeceğim onu. Oh ne güzel.
Ne güzel.
Şimdi ben bir şey düşündüm Asya.
Tamam.
Geç bakalım karşıma. Şuraya geç.
Tamam.
Şimdi seni yok edeceğim.
Tamam.
Okus pokus, Asya yok olsun. Aa, Asya da kayboldu. Asya nereye gitti ya? Tekrar getirelim bari ya. Okus pokus, Asya geri gelsin. Aa, tekrar geldi. Asya nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Aa,
Birileri beni kaçırmış olmalı.
Aa, kim kaçırdı ya?
Bilmiyorum ki.
Neyse bir kıyafetini değiştirelim olur mu?
Evet.
Ben tişörtünü değiştirmek istiyorum.
Tamam.
Evet, okus pokus. Asya'nın tişörtü değişsin. Aa, çok güzel oldu. Hem de pembe pembe.
Evet.
Bence bu çok güzel oldu Asya. Farklı bir tane ister misin tişört?
Evet.
Tekrardan değiştirelim mi?
Evet.
Tamam, değiştirelim.
Siyah olmalı.
Siyah mı beyaz mı? Bence beyaz olsun.
Tamam.
Tamam. Geç bakalım karşıma.
Siyah. Tamam.
Okus pokus. Asya'nın tişörtü beyaz olsun. Ay, çok güzel oldu bu Asya. Ben bu oyunu çok sevdim Asya'cığım ya.
Ben de sevdim.
Tişört de çok uyumlu oldu bence. Pa şeyle, taytınla.
Evet.
Evet, başka ne yapabiliriz? Düşün bakalım.
Hmm. Kedi, kedi olabilir.
Kedi mi?
Evet, kedi yapabiliriz. Köpeği yaptık, kedi de yapalım.
O zaman seni köpeğe çevireceğim. <laughs> Kaçamazsın. Geç oraya, çabuk geç oraya. Evet. Okus pokus. Asya köpek olsun. Hayır! Asya! Hadi gel.
<laughs> Kaçma gel. Okus pokus. Asya köpek olsun. Asya köpek oldu arkadaşlar. Gel bakalım minik Asya. Aa! <laughs> Herhalde diyor ki beni tekrar eski halime çevir. Tamam, tekrar çevirelim o zaman. Tamam o zaman. Tekrar Asya'yı eski haline çevirelim. Şurada dur bakalım. Okus pokus. Asya geri gelsin. Aa, tekrar geldi. <laughs> Asya, sen köpek olmuştun.
Köpek aynen duruyordu. Görüyordu, duruyordu.
Evet, yanıma geldin. <laughs> Bence çok güzel bir oyun oldu bu, değil mi?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim. Geldim de.
Bu sihirli asamızı da bir köşeye koyalım. Kimse almasın.
Evet.
Sihir yapacağız daha, tamam mı?
Tamam, şöyle şöyle kalsın.